Arkadaşlar hepinize merhaba. Uzun zamandır video çekemiyorum ve oyuncak videosu çekecektim ama vaktim olmadı. Müsait değildim. Ama yakında çekeceğim. Söz. Minecraft çekiyorum onun yerine. İşi kuracağım. O da arkadaşlar zor modunda oynayacağım. Hardcore olmadığı için zor modunda oynayacağım. Hardcore bende yok. Genelde bilgisayarlarda oluyor. Ama zorda oynamak istemiyorum ya. Normalde oynayayım. Evet, normalde oynayacağım. Köyde doğar mıyım acaba? Oluştur dedim. Ay şöyle ayar kurmayı unuttum. Ölünce yapmayı unuttum ya. Ölünce envanterdeki eşyaların gitmemesi şeyine basmayı unuttum ya. Neyse ayarlarım. Açılmadı bir türlü. Heh, açılıyor. Videoyu 12 dakika 11 dakika falan yapacağım arkadaşlar. Umarım yorum yeri açılır. Öbür videolarımda olmamış çünkü <laughs> çocuk sesi gelmiş. Hani veya garip yani. Niye yorumlar açılmadı? Neyse. Ah yeter. Ya bu tür yerlerde doğmak istemiyorum ya. Bu tür yerlerde doğmayı istemiyorum. Ayarlara gireyim. Bu tür yerlerde doğmayı fazla sevmiyorum ya. Acaba çok kolay mı yapsam? Vallahi mecburen çok kolay yapmam lazım. Çünkü bu tür yerde çok fazla zombi gelip beni öldürebilir. Çok kolay yok. Kolay mı yapsam? Kolay yapayım ya. Çok kolay olsa bir tane blokta olurdu. Şimdi biraz odun kıracağım.
Arkadaşlar valla yani bayağıdır video atmadım. 3 abone atlamışım. Teşekkür ederim arkadaşlar. Çok sevindim. 50.000 abone falan özel yani şey. Eğer olursam 50.000 abone şey yüzümü göstermek istiyorum veya göstermem bilmiyorum. Ya da göstermeyeyim arkadaşlar. En iyisi ben bunları crafting table yapayım arkadaşlar. Yaptım, buraya koydum. Şimdi ne yapsam? Çubuk yapmalıyım. Yaptım. Şimdilik. Tamam, bunlar yeter. Çünkü kürek falan lazım olmaz sanırım. Bunu ekeyim. Şimdi ne yapsam, ne yapsam, ne yapsam. Burada hiçbir şey yapılmaz ki derken maden buldum. Girsem mi girmesem? Yok, maden değil bu sanırım. Ya maden dediğim yere bak. Allah aşkına ya. Maden dediğim yere bak ya. Bu nasıl bir maden? Arası da oyundan <laughs> diye sesler geliyor. Zombi sesi değil, zombi yokken geliyor. Çünkü bu tür sesler. Hani garip. Neden öyle ses çıkabilir ki? Bir anda karşıma zombi çıkıyormuş. Kendimi öldürürüm ya, o kadar da kötü değil yani. Sanki oyunda ölünce gerçek hayatta da mı ölüyorsun? Ama yine de ben biraz korkuyorum. Genelde öyle bir korkum var. Of, kum düştü. 13 tane taş yeter mi bilmiyorum ama. Ben kendime bir ev yapayım en iyisi. Dur. Yavaş yavaş akşam oluyor. Zombiler gelebilir. Odun kömür yapabilirim eğer yaparsam. Çünkü burada kömür bulması bence imkansız değil. Yakında tekne yapıp buradan uzaklaşabilirim. Çünkü buralar pek güvenli değil.
Kendime güvenli küçük bir ev yapayım. Arkadaşlar bu arada bu 1.16 modu. Ben bunu Google'dan aldım. Bu modu arkadaşlar. Kendime mecburen bundan yapacağım. Evimi nereye yapsam acaba? Şuraya küçük bir ev yapayım. Abi zombi nerede? Zombi neredesin? He, şey zombisi sanırım. Ha, şey zombisi. Deniz zombi. Ne deniyor ya? En iyisi kendime küçük bir ev. Çünkü tehlikeli gibi görünüyor. Ay. Ya ne oluyor la? Korkmaya başladım. Tamam. No. <laughs> O nasıl sesler ya? Yetmeyecek. Ay, yanlış bir yere koydum ya. Neyse olsun. Umarım yorumlar yeri açılır ya. Arkadaşlar. Ürkütücü zombiler. Kendime küçük bir ev yapmam kesinlikle güvenli değil. Hiçbir güvenli değil.
Bu zombi sesleri nereden geliyor ya? Pek de güvenilir değil arkadaşlar ya. Ama ben niye korkuyorum ya? Acaba biz sabah mı yapsam şey? Sabah yapalım. Gündüz yaptım. Büyük ihtimal bunlar ses yerde ya. Aynen aynen. Nereden geliyor Allah aşkına bunlar ses? Çok merak ettim. Acaba şu daha deminki mağaradan mı geliyor? Bir baksam. Aman başımı hiç açmıyor. Vallahi arkadaşlar sesin nereden geldiğini bulamadım. Evime gideyim bir. İskelet sesi de geliyor ama. Şimdi bu taşla taş mı yapsam? Hayır. Ne yapsam? Şimdi taş baltası yok. İlk önce şey yapayım ya. Çabuk yapabiliyor muyum? Ay çabuk yapamıyorum. Ay, bütün şeyimi kullanmışım ya. Neyse. O ses nereden geliyor?
Bir yere bakıyorum. Oyun bozuldu. Neyse arkadaşlar. Bunun ikinci bölümünü yaparım ben arkadaşlar. Görüşürüz. İkinci bölümünde görüşürüz arkadaşlar Minecraft'ın. Hepinize bay bay diyorum. Görüşürüz. Abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz.